Merhaba güzel enerjili perilerim. Sıcak bir yaz gününde birdenbire içinden lav fışkırıyormuş gibi hissediyor musunuz? Yüzünüz kızarıyor, ter basıyor, kalp çarpıntısı başlıyor ve niye şimdi diye içinden haykırıyorsunuz. Evet, tam olarak o meşhur menopoz ateş basmalarından bahsediyorum. Ama durun, panik yok. Doğanın bize sunduğu o mucizevi desteklerle bu dalgaları yumuşatmak, hatta bazen tamamen sakinleştirmek mümkün. Bugün sizlere güvenilir bilimsel kaynaklara, Mayo Clinic, N I H, N C C I H ve son klinik incelemelere dayanan doğal ve etkili yöntemleri anlatacağım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bu dönem sizin en güçlü, en zarif haliniz olacak. Birinci, soya ve bitkisel östrojenler, izoflavonlar, doğanın küçük östrojenleri. Soya fasulyesi, tofu, soya sütü veya edamame. Günlük elli yüz miligram izoflavon içeren besinler, ateş basmalarının sıklığını ve şiddetini hafifletebiliyor. Bazı çalışmalarda ciddi azalmalar bile rapor edilmiş. Pratik ipucu: sabah kahvaltınıza soya sütünü ekleyin veya haftada birkaç kez tofu salatası yapın. Hem lezzetli hem de hormon dostu. iki. Kara yılan otu, Black Cohosh, klasik ve etkili bir yardımcı. Kısa süreli kullanımda genellikle altı ay ateş basması ve gece terlemelerini azaltmada en çok araştırılan bitkilerden biri. Birçok kadın hayat kurtardı diyor. Dikkat! Mutlaka kaliteli, standartlaştırılmış ekstre alın ve doktorunuza danışın. Karaciğer kontrolleri önemli. üç. Yoga ve nefes çalışmaları. Zihni ve bedeni birleştiren güç. Haftada iki üç kez yoga yapmak ateş basmalarını yüzde elli seksen oranında azaltabiliyor. Özellikle yavaş, kontrollü nefes egzersizleri, dakikada altı derin nefes, anlık krizlerde mucize yaratıyor. Deneyin, sabah veya akşam on beş yirmi dakika dört yedi sekiz nefesi yapın. dört saniye al, yedi tut, sekiz ver. Ateş bastığında hemen uygulayın, dalga geçip gidiyor. dört. Adaçayı, sage çayı. Terlemeyi durduran doğal soğutucu adaçayı. Terleme ve sıcak basmalarını azaltmada geleneksel olarak kullanılan bir bitki. GABA reseptörlerine etki ederek sakinleştiriyor. Tarif: günde bir iki fincan adaçayı çayı. Basit, etkili ve mutfakta her zaman var. beş. Keten tohumu ve magnezyum, içten destek. Öğütülmüş keten tohumu günde bir iki kaşık, lignanlarla hormonlar dengeyi destekliyor. Magnezyum ise fındık, tohum, yeşillik veya takviye hem sıcak basmalarını hafifletiyor hem uykuyu derinleştiriyor.
Hızlı kazanım. Yoğurdunuza keten tohumu serpin. Akşam magnezyum zengini badem yiyin. Farkı hissedeceksiniz. altı. Akupunktur. İğnelerle rahatlama. Bazı çalışmalarda altı sekiz seansta ateş basmalarında belirgin azalma sağlıyor ve etkisi aylarca sürüyor. Eğer denemek isterseniz sertifikalı bir uzmana gidin. Sevgili perilerim, unutmayın, bu doğal yöntemler hormon tedavisi kadar güçlü olmayabilir ama yan etkisiz, bedene dost ve birçok kadına gerçekten iyi geliyor. En önemlisi, her beden farklı. Mutlaka doktorunuzla konuşun, özellikle takviye alıyorsanız. Siz bu dönemde kendinize en çok hangi doğal desteği verdiniz? Yorumlarda paylaşın. Birbirimize ilham olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Siz muhteşemsiniz. Wellness perisinizden kocaman sarılmalar.